Merhaba arkadaşlar, ben Hamit. Ee, Bugün sizlerle e, aslında bu oyun oynamayacağım. Ee, Saat altıda canlı yayınımız var. Yuvan, Yuvan mı ben mi neyse. Yuvan'la canlı yayınımız var. Bekliyorum hepinizi. Like'larınızı bekliyorum Yuvan. Ee, Yuvan'a gir. Evet arkadaşlar, Yuvan olmayanlar için söylüyorum. Söylüyorum, Yuvan'a giriyorsun. İşte Yuvan indiriyorsunuz Play Store'dan. İndirdikten sonra Facebook Facebook ile kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra orada bir arama yeri var. Orada Hamit T C Hamit Pekdoğan yazın arkadaşlar. Ben çıkarım zaten. Ona basın. Saat tam altıda altıda canlı yayınımız var. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bir de bir videonun daha sonuna geldik. Bana abone olmayı unutmasanız sevinirim ve video ve bu video like gelirse çok sevinirim ve benim bugün canlı, canlı yayın yapacağım şey çok like, işte like gelirse sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.